Diyebilirsiniz ki hocam zaten e, T Y T mutlaka birbirlerine uçuşuyorlar ve birbirlerine bir elektriksel kuvvet elektriksel kuvvet uyguluyorlar. Burada önemli olan kısım şu arkadaşlar. Q bir ve Q iki işte iki Q olduğu için iki Q çarpı şu kısmı şöyle gösterelim. Eskiden iki katına çıkınca ki öyle oldu. Kuvvet de iki katına çıktı. Animasyonumuzla başlayacağız. Bu animasyonumuz bize tork kavramını aslında yavaştan tanımlayacak. Çok etrafında döndürme etkisine biz tork diyoruz. Sembolü böyle tau harfidir. Bu Yunanca kuvvetlerin döndürme etkisi yok. Böyle isterseniz böyle, isterseniz böyle uygulayın. Bunu döndürme gibi bir şansı.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber yeni bir ders çalışma videosuyla karşınızdayım. Günlerden Perşembe, saatte şu an dört. Biliyorsunuz ki sınavlar bitti, ara tatil bitti, bayram bitti ve yeni bir tekrardan haftaya başladık. Bugün de günlerden Perşembe. Okuldan geldim, kahvaltımı yaptım, dinlendim. Şimdi tekrardan masa başına ders çalışmaya başlayacağım. Önceki videoda sınav haftam hakkında konuşmamışım. O yüzden ilk önce bir sınav haftam hakkında konuşayım. Sonra ise ders çalışmaya başlayalım. Sınav haftam nasıl geçti? Yani böyle idare ederdi. Hani iyiler de var, kötüler de var. Genel olarak kötü geçmesinin sebebi benim belli bir düzen içerisinde çalışmamamdan dolayıydı. Ben de bu ara tatilde işte hani nasıl daha çok düzene oturtabilirim, neler yapabilirim şeklinde biraz araştırmaya girdim ve doping hafızayı buldum. Bir süre önce doping hafıza kullanmaya başladım. Ve bu videoda da sizlere doping hafızadan bahsedeceğim. Eminim ki çevrenizden, ailenizden, YouTube üzerinden duymuşsunuzdur. Benim ders konusunda en büyük sorunum belli bir düzen içinde çalışmamamdı. Ve doping hafızanın yapay zeka sistemi ile bana özel hazırlanmış bir program ile düzenli bir şekilde ders çalışabiliyorum. Bana en büyük katkısı bu oldu. Çünkü asıl netleri arttıran, asıl sınav puanlarını arttıran belli bir düzen içerisinde düzenli olarak çalışmak. Doping hafızanın gerçekten bu düzene oturtmama bana çok yardımcı oldu.
Doping Hafıza'nın ana sayfasından çalışma programı oluştur kısmından kendinize çalışma programı hazırlayabiliyorsunuz. Hangi günler, kaç saat, hangi ders olacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz.
Peki bu doping hafızadaki yapay zeka sistemine biraz ondan bahsedeyim. Yapay zeka sistemi size özel belli bir program hazırlıyor. Sizin kendi düzeninize, kendi saatinize uygun. Ve günlük bazı saatler içinde sizlere hatırlatma yapıyor. Hangi konulara ağırlık vermem gerektiğini, hangi derslere ağırlık vermem gerektiğini daha ayrıntılı bir şekilde görebiliyorum ve o konu ya da o ders üzerine daha çok yüklenebiliyorum. Özellikle hani yedi yirmi dört açık olan bir sistem olduğu için istediğiniz an, istediğiniz yerde, isterseniz kahve yaparken, İsterseniz oturma odasında ailenizle otururken, tramvayda, yolda ya da canım mesela masaya geçmek istemediğinde ama hani oturup rahat bir şekilde ders çalışmak istediğim zamanlar ise direkt telefondan, tabletten, bilgisayardan doping hafızayı açıp oradan ders çalışabiliyorum. Gerçekten bu doping hafızanın konu anlatım videoları aşırı derecede akıcı. Ben önceden böyle masaya geçip birkaç saat bile ders çalışamıyorum. Hatta bundan çok fazla şikayet ediyorum. Şimdi böyle ardı ardına üç dört saat arka arkaya ders çalışabiliyorum. Özellikle düşük olan derslerimde, fizikte falan, sayısal derslerimde
Çok fazla yardımcı oluyor bana. Doping hafızanın biraz kendi içeriğini göstereyim. Konu anlatımını vesaire, hani nasıl size bilgilendirmiş olayım. Sonra ise bugün ders çalışmaya başlayalım. Evet, selamlar. Ben kahvemi hazırladım. Aşağıda birazcık e, doping hafızadan torka başladım. Onu biraz çalıştım. Şimdi tekrardan devam edeceğim. Kendi odama geldim. Anlatım videosu izlemeye devam edeceğim. Sonra oradan onun sorularını çözeceğim. Ve e, kendi elimdeki soru bankalarından da biraz bakacağım. Hatta şimdi tekrardan açalım buradan. Çünkü kapandı. Bu arada doping hafızanın konu anlatımı animasyonlu şekilde oluyor. Bu şekilde daha basit bir şekilde ve daha eğlenceli bir şekilde anlamış oluyorsunuz. Açıldı bu arada. Hemen buradan tekrardan fiziğe devam edelim.
Gibi menteşeler, şöyle bir şuraya çizelim. Menteşeden bahsediyoruz. Bunların arasındaki mesafe konumdur. Ancak vektör işin içine girince, konum vektörü deyince başlangıç noktasından, yani e, menteşelerin bulunduğu dön menteşeden bahsediyoruz. Bunların arasındaki mesafe konumdur. Ancak vektör işin içine girince, konum vektörü deyince başlangıç noktasından, yani e, menteşelerin bulunduğu dönme ekseninden kuvvetin uygulandığı yöne doğru, bakın okun ucu bu tarafta, ekseninden kuvvetin uygulandığı tarafa doğru çizilen vektöre konum vektörü diyoruz. İkinci şekilde görüyorsunuz, şöyle bir kuvvet uygulamışız. Yine dönme ekseninden, yani döndürdüğümüz noktadan kuvvetin doğrultusuna doğru çizilen doğru. Ancak bakın burası dik. Aynı şekilde burada da konum vektörü kuvvete diktir. Konum vektörü kuvvet çarpıyı koymuş olacağım. Torkun yönünü bu şekilde gösteriyorum. Peki tork dediğim nelere bağlı? Şimdi bunun içinde yeni bir animasyon var. Burada gördüğünüz gibi bir tahterevalli. Yalnız tahterevalinin bir tarafını kısa bir tane çocuğumuz geldi. Çocuğumuz hafiften tombul bir çocuk. Buraya çok daha zayıf bir çocuk geldi. Aynı mesafeye oturdu, kaldıramadı. Sen gel biraz
Herkese selamlar. Şimdi ben bu doping hafızadan Tork'tan e, video izledim. Soru çözdüm. E, ek olarak benim kendi kaynaklarımdaki birkaç konu yerlerine baktım. Bir de ben daha öncesinde e, not almıştım. Şunları bir de şunları hemen göstereyim. Onları biraz tekrar ettim. Bugünlük burada çalışmayı bırakıyorum. Zaten sadece fizik çalışacaktım. Öyle kendi kafamda ayarlamıştım. Ben gereken bir proje ödevim var. Onu vesaire halledeceğim ama video kapanışını yaptıktan sonra. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma video beğenmeyi unutmayın. Çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.